Tamam. O zaman sen bana telefon numarasını ver. Ben onu arayıp sana geri döneyim, olur mu? Alo. Alo.
Ne oldu annem?
Yine şarjım bitti. Bir günü götüremiyorum ben bu şarjla.
O zaman ben telefonu alayım, belli ayarlar yapayım ve sonrasında pilin daha uzun süre gitsin.
Hı hı. Harika. Yapsana.
Başlıyoruz. Bak şimdi. İlk olarak ayarları açıyoruz. Ekran ve parlaklığa basıyoruz. Parlaklığı otomatikten çıkartıyoruz ve koyu modu açıyoruz. Geri geliyoruz. Erişebilirliğe tıklıyoruz. Ekran ve metin puntosuna basıyoruz. Aşağıya kaydırıyoruz. Beyaz noktayı azaltı açıyoruz ve yüzdeliği ne kadar arttırırsak piliniz o kadar uzun gidecektir. Tekrar geri geliyoruz. Pile basıyoruz. Pil sağlığı ve şarj etmeye basıyoruz. Oradan iyileştirilmiş pil şarjını açıyoruz. Diğer özellik arka plandaki uygulamaları kapatmamak. Çünkü kapatıp tekrar açtığınızda daha fazla pil tüketimi olacaktır. Son özellik ise tekrar ayarlara giriyoruz. Gizlilik ve güvenliğe tıklıyoruz. Biraz aşağıda analiz ve iyileştirmelere basıyoruz. Ve burada ne görüyorsak kapatıyoruz. İşte pili uzun süreli kullanmak bu kadar kolay. Kaydedip sevdiklerinizle paylaşmayı unutma. Güle güle.